Hepinize merhabalar, ben Batuhan.
Ben Deniz.
Evet baba, bugün ne geldi?
Baba oğul keşifteyiz. Bugün ne geldi? Evet. Bugün neredeyiz diye soruyordun ya eskiden.
Artık onu sormuyorum, bugün ne geldi diye soruyorum.
Artık evden ne zaman çıkacağız ya? Yakında çıkabilecek miyiz Batuhan?
İnşallah.
Arkadaşlar şimdi yine evde keşif videolarımıza devam ediyoruz. Bugün Batuhan bu paket kokoreççi Asım Usta'dan geldi.
Aynen.
Yani nereden geldi o zaman?
İzmir'den.
İzmir'den.
İzmir'den geldi. Yani bu karantina günlerinde en çok özlediğim şeylerden biri olabilir kokoreç.
Hı. Kesinlikle değil mi?
Yani gerçekten çok iyi oldu. Bize çok iyi yarayacak.
Aynen. Zaten sevdiğimiz marka, gidip çekimde yapmıştık.
Tabii.
Hatta o videoyu nereden seyretsinler arkadaşlarımız?
Şuradan.
Bu taraftan.
Benim yediklerimin arasındaki en iyisi.
En iyi favorin diyorsun değil mi?
Kesinlikle.
Peki arkadaşlar yine bu videomuzu seyrederseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. Hatta bir de sağ tarafta bir çan var, bildirim zili.
Aynen.
O çanı da tıklarsanız bundan sonraki bütün videolarım size geldiğinde de ding diye bildirim gelir, seyredersiniz.
Aynen. Ding diye.
Dün Cihan kardeşimizle, yani Asım ustamızın oğlu Cihan kardeşimizle bir konuştuk. Dedi ki Deniz abi dedi, çok güzel evden çekimler yapıyorsunuz dedi Batu'yla birlikte.
Evet.
Bir de dedi tabii bizim kokoreçimizi de lütfen bir çekin dedi. Sağ ol dedim ama nasıl olacak dedim yani İzmir'den İstanbul'a. Sağ olsun yolladı. İşte çok güzel bir kolye yollamış. Bir kutu açılışı yapalım mı Batu burada?
Yapalım. Hatta bu dışını çıkartalım.
Evet.
Çıktıktan sonra geri gelelim.
Hadi.
Şimdi kutumuzu açıyoruz. Hazır mısın baba?
Acayip. Hadi bakayım ne
Açıyorum.
Geliyorum.
geliyor.
Açtım.
Daradanat danat. Oğlum var ya, helal olsun bak.
Var ya.
<laughs> Şalgamlar bile gelmiş.
Şalgamından her şey ne kadar. Burada şeyler de
Süper.
Neler var gösterin bakayım.
o yalnız biber de var, yanacağız bugün.
Evet, hadi bakalım. Aynen arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi kutunun içinden neler çıkıyor.
<laughs>
Şu anda donuk. Öncelikle bir
Tabii.
Bakayım.
soğuk testini bir yapalım.
Aa, buz gibi.
Evet, dış ses buz gibi mi? Bak bakayım. Tamam.
Oo, içinde buz var.
Arkadaşlar buz gibi bakın. Kokoreçlerimiz çıkıyor içinden.
İçinde buz var bu arada harbiden.
Şöyle tam bize bakalım kaç parça. Ya, yani Asım Usta'nın kokoreçinden görmüş olduğunuz gibi halka kokoreçlerimiz arkadaşlar. Bunu tabii ben Cihan'la da konuştum. Böyle dilimlenmiş özel halka kokoreçten yollayacağız dedi. 8 parça kokoreçimiz gelmiş. Yine tabii gittiğimizde özel kokoreç olunca benim sevdiğim şalgam suyu.
Şalgam.
Yanında sağ olsun.
Şalgam ve ayran mükemmel bir ikilidir. Burada biberimiz var. Biberler turşular gibi duruyor. Bakalım. Baba da en zor açma işini bana bıraktı.
<laughs> Yırt yırt.
Ben genelde bunları yırtıyorum. Burada baya yani kimyon falan da var.
Heh.
Oo.
Vay, tamam, baharatlar var.
Kimyon, baharatlar hepsi var burada. Şöyle şu biberleri atalım.
Güzel.
Nanemiz, kekik pardon.
Evet.
Nane diyoruz.
Kekiğimiz koy.
Oo, acı biberler.
Acı biber, pul biber. Yani bu bir aylık pul biber <laughs> ihtiyacını karşılayacak neredeyse.
<laughs> Başka?
Altta da kimyonumuz var.
Kimyonumuz gelmiş.
Kimyon yani şeyin, kokoreçin olmazsa olmazı ve burada da biberlerimiz var.
Evet.
Jalapeno var.
Babanın sevdiği.
Aynen.
Jalapenolar var. Ama tabii kokoreçin jalapeno'yu boş ver. Esas aslı var burada bak, aslı.
Atom biberi.
Aslı gibidir.
Çok iyi.
Aslı gibidir. Arkadaşlar içerisinde kokoreççi Asım'ın işte gördüğünüz gibi olduğunuz gibi kolayını ben sağ olsunlar her şeyi
Onları bile unutmamışlar ya.
Evet.
koymuşlar. En önemlisini söyleyeyim arkadaşlar. Dün kargoya vermişler. Bugün elimize geldi ve buz gibi.
Tabii.
Evet.
Olay bu. Yani soğuk zincir bozulmamış.
Şu anda bu bayağı buz gibi harbiden.
Önemli olan o, soğuk zincir bozulmamış. Peki bunları nasıl yapacağız arkadaşlar?
Şöyle.
Şimdi bunu da sordum. Dedim ki sence dedim nasıl yapmak lazım?
Bunlar tavada olur.
Tavada.
Tabii.
Hafif tereyağla, böyle hafif tereyağla, isterseniz hafif zeytinyağla, evet hafif zeytinyağla, hafif tereyağla bunları da döndüreceksiniz.
Tereyağlı mı? Oo.
O zaman o aşamaya geçelim. Bir de normalde biz evde çok beyaz ekmek yemiyoruz. Ama hani ne yaptım şimdi bunlar için özellikle?
Hiç yemiyoruz hatta ya bu zamanlarda. Ekmek aldın. Ama ben özellikle senden istedim.
Evet gittim. Sen söyledin aynen.
Evet.
Gittik beyaz ekmek, işin raconunu bozmayalım. O beyaz ekmeğimizi bir kızartırız, değil mi?
Tabii canım.
Beyaz ekmeği kızartırız, arasına kokoreçleri koruz.
Aynen.
Üstüne baharatlardan sonra
Atarız. Sonra da mis gibi gömeriz.
gömeriz.
Aynen öyle.
Ay ağzım sulandı.
Evet. Ekmeklerimizi böyle ısıtmak için koyuyoruz.
Evet. Önce hepsini tek tek ısıtacağız.
Aynen öyle. Birazcık şöyle hem ısı alsınlar hem de renk alsınlar diye yapıyorum.
Tamam.
Bir de o çıtır çıtır kokoreçle beraber yenildiği zaman mükemmel bir lezzet katıyor.
Doğru. Burada da kokoreçlerimiz var. Arkadaşlar kokoreçlerimizi çıkardık poşetlerinden.
Evet. Birinci ekmeğimiz oldu. Şimdi geldik en civcivli kısmına. Kokoreçlerimizi pişirmeye geldik.
Evet, evet. Şöyle bir tereyağı atıyoruz arkadaşlar içerisine. Oh.
Önceden biz ısıttık tavayı.
Hı.
Şöyle her yerine bir yayalım.
Çevir bakalım.
Bunları da paketlerinden çıkardık.
Süper.
Tek tek koyduk.
Aynen. Koy bakalım oraya.
Tamam, hadi bakalım. Bir tane alın atın.
Tamam.
Evet, şimdi kokoreçlerimizi koyalım.
Şimdi kokoreçler arkadaşlar.
Parça parça.
Bakın görmüş olduğunuz gibi. Tanesini koydum.
Sol elini kullan.
Tamam.
Onu koyamaz.
Bu da sığdı.
Ne kadar durması gerekiyormuş?
Harika. Şimdi aslında iki tane yöntem söyledi. Bir tanesini fırında yapabilirsiniz dedi. Bir tane tavada söyledi. Tavadaki pişme derecesine zaten pişikmiş bunlar. Çok güzel gözüküyor.
Çok güzel oluyorlar. Şu anda biraz bekleyeceğiz.
Yani ısıtmak mı önemli olan şu anda?
Evet. Yok, pişiriyoruz canım. Pişiriyoruz.
Pişiriyoruz.
Zaten pişmiş ama.
Zaten pişmiş, yani şeyden bildiğiniz bir şekilde kokoreççiye gittiyseniz zaten anlarsınız. Böyle full, böyle bir büyük bir şekilde durur.
Evet, durur. Hazır.
Oradan keserler, koyarlar. Aynı o sistemi yapıyoruz şu anda.
Ve ısıtırlar yani, değil mi?
Aynen.
Evet, doğru. Hadi bir tur daha döndürelim.
Ama tabii onlarınki odun ateşinde çeviriyorlar onları.
Hadi bakalım bir tur daha döndürelim. Harika, harika.
Güzel. Tabii hiçbir şey mangalda yapılan kadar lezzetli olmaz.
Mangalın tadı tabii ki daha farklı.
Ama önemli olan kokoreçin kendi lezzeti, kendi hoş aroması, temizliği.
Temizliği.
Evet, temizlik önemli.
Zaten görüyorsunuz.
Evet, tertemiz değil mi?
Şöyle gösterelim.
Tertemiz.
Tertemiz.
Şimdi Cihan'a desek ki Cihan ne var bunun için? Sevgi kattım kardeşim diyecek. O yüzden hani çok girmiyorum yani
Tabii aşk var içinde.
O
Şevhet var.
ben.
var, o var kesin.
Çünkü tam iyi bir şekilde olmasını istiyorum. Son çevirişi yapmak istiyorum ben.
İstersen zıplatayım şöyle. Hop diye.
Yok aman. Buralara dağılır sonra. Kurtaramayız.
Gel bakalım şimdi. Oy oy oy.
Çok güzel oldular. Yani zaten şu an yavaş yavaş o rengini, o zaten o kokusunu anladığımız zaman diyeceğiz ki aha olmuş.
Aynen. Evet. Kesinlikle. Değil mi?
Ekmeklerimizi de şöyle yaptık. Çıtır çıtır şöyle.
Ekmekler de harika.
Mis gibi. En son almadan önce de ben bir şöyle üstüne koymayı düşünüyorum. Evet, son olarak almadan önce biraz kapatıyorum.
Kimi kapattın bakayım mı? Oo.
Oo.
Şimdi alabiliriz.
Hadi bakalım.
Şöyle aldım. Şimdi bunları şöyle İzmir usulü yapacağım ben. Şöyle. Ben İzmir usulü yemeği daha çok seviyorum. Şöyle çok güzel bir şekilde baharatları alalım.
Evet.
Üstüne kimyon atıyorum ben.
Tamam.
Kimyonu ben bol atmayı çok seviyorum.
Gel bakalım.
Kekik attık biraz. Yeterlidir bu. Şimdi pul biberi attık. Evet. Çok güzel. Böyle kapattık.
Baba oğul keşifteyiz.
Evet, şimdi geldik en güzel ikinci kısmına. Şöyle alıyorum ben ilk hazırladığım kokoreçimi.
Al bakalım. Evet.
Şöyle ben bayağı bol hazırladım.
<laughs> Tamam.
Görüyorsunuz.
İlk ısırığı sen al.
Sen de kendininkini al.
Beraber mi atalım gene ağzımıza?
Beraber alalım.
Tamam. Süpersin. Batuhan bu arada eline sağlık. Yani çok inanılmaz güzel gözüküyor.
Şöyle.
Arkadaşlar bakın şimdi. Bakın şimdi geliyor.
Hazır mısın?
Hazır mıyız?
Hazırım.
Hadi.
Yani
Ay acı mı yiyorsun?
Geçmiş olsun. Yani mükemmel ya. Ben bayağı bayıldım.
Evet.
Güzel yapmışız. Evde pişirmesini iyi yapmışız. Ve gayet de aynı lezzet. Hiçbir fark yok. Şöyle.
Ya çok güzel dondurmuşlar ve bize yolladıkları zaman soğuk zincir de bozulmamış. En önemlisi söyleyeyim. Şimdi üzülerek bunu bırakıyorum. Kapanışı yapacağım. Ondan sonra biz bunları gömeceğiz arkadaşlar.
Evet.
Kokoreççi Asım Usta'nın ve tabii çok değerli oğlu Kokoreççi Cihan'ın bize yolladığı bugün arkadaşlar Asım Usta kokoreçini evde test ettik.
Evet.
Çok teşekkür ederim. Niye çok teşekkür ediyorum? Bir kere bu soğuk zincir bozulmadan bize geldi. Biz de onların tarif ettiği şekilde değil mi?
Çok iyi geldi. Onların tarif ettiği şekilde çok güzel bir şekilde pişirdik.
Tereyağımıza. Evet.
Ya ben sonuçtan çok memnunum.
Evet, kesin.
Bayağı beğendim.
Çok çok gerçekten.
Evet.
Şu anda diğerlerini de pişiriyoruz. Dış sese de vereceğiz arkadaşlar.
Tabii ki.
Eminim çok beğenecektir. Bizim çok hoşumuza gitti.
Evet.
Ama şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Mutlaka Kokoreççi Asım Usta'nın Instagram hesabını takip edin. Neden takip edin diyorum biliyor musunuz?
Evet. Onu da şuradan takip edin.
Aynen. Siparişler artık kargo siparişleri başladığı zaman oradan siparişlerinizi verebilirsiniz. Bilginiz olsun, bu bir reklam değildir. Bu bir lezzet testi.
Evet.
Biz lezzet testimizi Batu'yla yaptık.
Çok güzeldi.
Batu nasıldı?
Ben bayağı beğendim. Yani gerçekten mükemmeldi. Zaten şurada görüyorsunuz kuzularımızı.
Evet.
Mükemmeller. Arkada da pişiyorlar. Cısır cısır sesleri geliyordur.
Kesinlikle. Arkadaşlar evde keşif videolarımız korona dönemi sonrasına kadar devam edecek. O yüzden ne yapıyoruz?
Aynen. Videomuzu beğenmeyi ve altta da yorum yazmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı.
Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.